Kolay gelsin baba.
Sağ ol evlat.
Nem var senin baba?
Şu bizim kopuklara canım sıkılıyor. Daha şimdiden oturdular meyhaneye. Senin küçüğün anasına takmışlar. İlle de kaldıracağız. Bu gece alem yapacağız diye.
Ne istiyorsunuz benden?
Seni yavrum.
Bırak beni!
Konuşma be! Parasıyla değil mi?
Bu gece bizimlesin sultanım. <laughs> Bizim evde bir alem yapacağız.
Bırakın beni! Bırakın!
Fazla uzattın. Hem burada çalışıp hem de namus numarası yapma. Hadi yürü!
Bırakın beni diyorum!
Hanımı bırakın dedim.
Sen ne karışıyorsun be? Ya vurma, vurma, vurma.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ben başa çıkardım onlarla. Ortalığı birbirine kattın. Beni kovduracak mısın?
Artık burada çalışmayacaksın.
Çalışmayacak mıyım? Sen kim oluyorsun Allah aşkına?
Ömer'in arkadaşıyım ben.
Sen karışma. Ömer benim oğlum.
Anasının orospu olduğunu mu söylesinler ona?
Ben orospu değilim. Bu orospu dünyada namuslu kalmaya çalışıyorum.
Bunu ben de biliyorum. Ama gün gelecek gücünü yitireceksin.
Asla!
Bu yolun sonu belli. Bir gün sen de yenileceksin. O zaman Ömer ne yapacak dersin. Bir zamanlar ben ne yaptıysam onu yapacak. Bundan şüphen olmasın.
Kaç yıl geçti hatırlamıyorum. Ben de Ömer kadardım o zamanlar. Çok fakirdik. Anam ben doğarken ölmüş. Babam yeniden evlenmişti. Analığımı anam bilip sevmiştim. Babam ırgattı. Sabahın kör karanlığında işe giderdi. Babam evden çıktıktan sonra analığım her gün beni yanına katar, bilmediğim yerlere götürürdü. Sonra bilmediğim bir eve girerdi. Ben saatlerce kapının önünde oturup beklerdim. Analığım evden çıktığı zaman bana şeker alırdı. Bayılırdım şekerlere. Ama onları yerken bütün çocuklar alay ederdi benimle. Meğer analığım orospuluk yaparmış. Bu yoldan kazandığı paradan alırmış bana şekerleri. Bunu öğrendiğim an sanki dünyalar başıma yıkıldı. Bıçağı kaptığım gibi analığıma saldırdım. Dostu araya girince onu da öldürdüm. Ömer kadardım o zaman. Bir elimde bıçak, bir elimde hala şeker vardı. O günden beri şeker lafından nefret ederim. Öldürdüğüm adam, seni kaçırmak isteyen Bilal'le Gavur Ali'nin babalarıymış. Şimdi onlar da kan davası güdüp beni öldürmek istiyorlar. İşte benim hikayem. Çocukken hiç arkadaşım olmadı. Bunun için Ömer'i çok seviyorum. O da benim gibi olsun istemiyorum. Islahanelerde ezilsin, hapishanelere düşsün, ezilip kahrolsun istemiyorum.